Herkese iyi akşamlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün yirmi altı Nisan Pazartesi akşam yirmi bir on yedi sularındayız. Kısa vadeli analizlerimize devam ediyoruz. Bunun ilki dolar üzerine olacak. Dolarda en son yaptığımız kısa vadeli analiz, yani cuma günü yaptığımız kısa vadeli analizde şunları söylemiştik. Dolarda sert yükseliş meydana geldi. Devam eder mi bu yükseliş trendi diye sizlere bahsetmiştik. Ve bunun da özet kısmında arkadaşlar şunları yazmıştık. Dolar T L'de bugün sekiz yirmi üç sekiz yirmi sekiz dirençler aşıldı, yani cuma gününden bahsediyoruz. sekiz otuz altı test edildi ancak oradan kar satışı geldi. sekiz yirmi üç üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder diye yazmıştık. Ve sonrasında da e, şahsi olarak ben bir iki gün daha, yani cuma gününden sonra e, pazartesi salı gününde e, gününe kadar dolarda yükseliş trendi devam etmesini beklerim demiştim. Yatırım tavsiyesi olmadan yine parantez içinde bunu belirtmiştik çünkü şahsi bir görüşümüzdü. Destek direnç noktalarına baktığımızda da sekiz yirmi üç, sekiz yirmi üç, sekiz yirmi sekiz, sekiz yirmi üç seviyeleri destek. Dirençte de sekiz otuz yedi, sekiz kırk altı seviyelerini vermiştik. Bir üst noktada sekiz elliler mevcuttu. Şimdi biz bugüne dönersek arkadaşlar, bugüne baktığımızda biz sekiz kırk sekizleri gördük en yüksek. Ama yine sekiz kırk altı üzerinde kapanış yapamadığımızı görüyoruz. sekiz ellileri o yüzden saymayacağım. Dolayısıyla biz burada yine Twitter sayfamızdan da arkadaşlar öğlen saatlerinde bir kritik seviyeleri vermiştik yedi saat önce. Doktor Finansal Teknik diye aratırsanız isterseniz kanalımızı takip edebilirsiniz Twitter'dan. Burada dolar da arkadaşlar sekiz otuzun altında, gramda dört yüz yetmiş altının, onsda bin yedi yüz seksenin, gram gümüşte altı doksan altının, gram onsta da pardon ons gümüş yazacaktık arkadaşlar, bunu düzeltiyorum. yirmi altı nokta ikilerinde önemli olduğunu sizlere aktarmıştık. O yüzden biz burada sekiz otuzlara bakacağız. Şu an sekiz otuzların birazcık aşağısındayız. sekiz yirmi sekiz sekiz yirmi dokuz civarında geziniyoruz. Ee, ancak arkadaşlar e, ben halen düzeltme içerisinde olduğumuzu düşünüyorum. Bu e, doların yükseliş trendinde içerisinde olduğumuzu biliyorsunuz. Uzun zamandır sekiz T L'den sekiz kırk dokuza doğru giderken bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz e, gündür kabaca bir yükseliş trendi içerisindeyiz. Bakın burası bir düşüş kanalıydı. E, bu kanalın üzerine bir türlü e, kıramıyorduk tekrardan. Ve burada da çok ciddi bir yükseliş meydana gelmişti. Bakın burası düşüş trendi, burası yükseliş ve bu yükseliş trendinde artık sonuna gelebiliriz diye Cuma günü de aslında bir iki gün daha burada yükseliş trendi devam edebileceğinden bahsetmiştik. E, tabii ki burada risk almak istemeyenler veya e, ben düşüş trendine gireceğimi düşünüyorum e, diyen arkadaşlar varsa Bu tamamen onların e, kararıdır. Ben burada e, şunu söyleyebilirim size. Şu an için düşüş trendine girmedik ama yarın girme ihtimalimizin giderek arttığını sizlere söyleyebilirim. Çünkü burada indikatörlere baktığımda aşağı doğru bir potansiyellenen bir e, grafik görüyorum. Ve benim diğer e, analiz sistemime göre değerlendirdiğimde ben burada yine sekiz otuz seviyesine bakacağım. Eğer yarın sekiz otuzların altında bir kapanış olursa ve diğer indikatörlerle beraber bunu değerlendirdiğimde bir düşüş trendi oluşursa da sizlere yarınki akşam e, videomuzda sizlere bunun e, sonucunda vereceğiz. Yatırım tavsiyesi olmadan eğitim amaçlı olarak yaptığımız analizde. Ve en son sinyalimizde de dönersek dolar sinyal tablosunda en son verdiğimiz sinyal sekiz sıfır sekizden oluşmuştu. Bakın burada bütün sinyalleri yine kanalımızda verdiğimiz yayınlar esnasındaki bütün sinyaller burada mevcut. Ee, yaklaşık ne zamandan beri, çok uzun zamandır yapıyoruz arkadaşlar bunları. Kanalımızın açıldığı Nisan ayından beri biz e, bir senedir bu seviyeleri sizlere veriyoruz e, ve yüzde seksen doksan baş ile beraber bunu tutturduğumuzu ben düşünüyorum. Yine analiz sistemimizin bu da gücünü gösteriyor ve en son sinyalde de e, bakın sekiz yirmi üçten düşüş sinyali oluşmuştu. E, yedi doksan sekize düştük. Sonrasında sekiz sıfır sekizden yükseliş sinyali başladı. sekiz T L'den e, sekiz sıfır sekizden yakalayabildik analiz sistemimizde ve sekiz kırk dokuzlara gittik. Burada e, hadi sekiz sıfır sekiz olsun. Burada da kırk kuruşluk bir yükseliş trendini e, yakalamış gözüküyor başarılı bir şekilde. Peki geri dönüyoruz arkadaşlar. Artık düşüş sinyali için yarını kovalayacağız diyebiliriz arkadaşlar. E, ve bir sinyal gelirse de yatırım tavsiyesi olmadan eğitim amaçlı bu sinyalleri paylaşacağız. Ve bu noktada da arkadaşlar e, bizim baktığımız gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi gündür sürekli yeşil bir mumla yukarı doğru giderken bugün aslında bir büyük bir kırmızı mumla geri geldik. E, bu hareketin olması normal arkadaşlar. Çünkü e, şimdi hafta sonu yaptığımız analizlerde e, orta ve uzun vadede dolarda e, halen dokuz T L'nin olduğu, olduğunu sizlere anlatmıştık. Hedefin yeniden dokuz T L'ye doğru döndüğünden bahsetmiştik. Peki aylık ve haftalık bazda hocam e, o yükseliş trendi var demiştin. Tamam, doğru. Halen yükseliş trendi var. Ama günlük bazda biz düşüş trendi içerisine girme ihtimalimizin olduğunu düşünüyoruz. Ve aylık bazda ve haftalık bazdaki trendlerinde günlük bazdan e, çok farklı olduğunu herhalde söyleme gerek yok. Bunları da herkese anlatacak maalesef durumda değiliz. Bunları ayırt etmeniz gerekiyor. E, teknik analiz açısından baktığınız periyot çok farklıdır. Örneğin ben size bir örnek vereyim. Bakın saatlik bazda yukarı doğru bir potansiyel oluşuyor. Günlük bazda aşağı doğru bir trend oluşmaya başlıyor. Atıyorum. Aylık bazda yukarı doğru trend devam ediyor. Haftalık bazda ise e, düzeltme trendi içerisine girmekteyiz. Yine yükseliş trendi içerisindeyiz. Şöyle bir örnek vereyim size diye e, bunları anlattım. Arkadaşlar o yüzden bütün periyotları, yani eğer kısa vadeli yatırım yapıyorsanız kısa vadeye, orta vadeye bakıyorsanız ben haftalık baz, al-, baz alırım.
En az üç dört hafta. Aylık baz alıyorsanız da uzun vadeye baz alıyorsanız da aylık bazı vadeye almanız gerekiyor diye düşünüyorum. E, çok kısa vadeye bakıyorsanız dört saat bir saate bakmanız gerekiyor. Bu tamamen sizin için kişisel bir şey. Peki şimdi uzatmadan arkadaşlar yine e, ufaktan bir uzun vadedeki durumu e, etkileşimini burada anlatalım. Şimdi bizim burada bir tane tepemiz vardı hatırlarsınız. iki bin yirminin sonlarında oluşmuştu ve faiz artırımdan sonra aşağı doğru gelmiştik altı seksen sekize kadar. Ve burada da altı seksen sekizde çok önemli bir ortalamamızın olduğundan bahsetmiştik. O noktadan sonra geri döndük ve sekiz kırk altılara gittik. Bir daha şimdi buraya geldik ve buradaki hareketi birleştirdiğimizde gördüğünüz gibi fincan kulp formasyonu çok güzel oluşuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası tam bir fincan. Alın isterseniz şöyle bir kulbunu da yapayım. Hatta şuraya da e, fincanın köpüğünü bile koyabiliriz arkadaşlar. Ka-, üstündeki kahvenin köpüğünü. Yani biz buradaki arkadaşlar noktalarda zorlanmamız gayet doğal. Çünkü buradaki e, mal alan adam buradan geliyor, burada satıyor. Buradan mal alan adam buradan zararını çıkardıktan sonra satıyor. Ve buradaki düzeltme hareketlerinin oluşması gayet doğal diye düşünüyorum. E, bunu temel analiz açısından da bu şekilde değerlendirebiliriz. Ve teknik açıdan da sekiz otuzların üzerinde kaldıkça da bu harekete ben düzeltme derim. Bu benim ke-, kendi analiz sistemim içerisinde bir tane nokta. Tabii ki sadece buna bakarak konuşamayız ama en azından sizin anlayacağınız dilden sekiz otuz seviyesini takip etmeniz gerekiyor diyebiliriz arkadaşlar. Ve bu noktanın üzerinde de yarın kalabilirse eyvallah yoluna devam eder. Tekrardan nereye bakar arkadaşlar? Bizim kritik noktamız sekiz kırk altıya yönelir ve o noktada bizim zaten bir önceki tepemiz oraya doğru hareketini sürdürebilir diye düşünüyoruz arkadaşlar. Peki şimdi e, bugün fazlaca üzerinde durdum dolarda, e, çünkü önemli bir gün. Yarın e, yine kritik noktaları da burada verdik. Yarın önemli bir e, trend dönüşü olabilir. O yüzden arkadaşlar bugün e, uzun tutmaya çalıştım. Peki şimdi e, eğer aşağı doğru bir trend başlarsa nereler destek olur dersiniz. İlk nokta arkadaşlar burada sekiz yirmi üç sekiz yirmi dört noktasında bir desteğimiz vardı. Hatırlarsanız orada e, onun üzerine çıkamamıştık. Hatta şöyle göstereyim. Bakın yedi doksan sekizden sekiz yirmi dörde gitmiştik. Ondan sonra tekrar aşağı gelmiştik. Şimdi artık burası bize destek olacaktır. Onun altında ne var derseniz sekiz on sekizler arkadaşlar. sekiz on sekizlerde güçlü bir destek olduğunu düşünüyorum. sekiz on sekizlerin altının e, birazcık şimdilik zor olduğunu e, kısa vadede söyleyelim. Sonrasında eğer gelirse o noktadan sonra onları analiz etmeye çalışırız. Şu an e, doğmamış çocuğa don biçmeye gerek yok. Düşüş trendi başlasın, ondan sonraki, sonraki noktaları tartışabiliriz. Ama aklınızda iki nokta olsun, sekiz yirmi dört ve sekiz on sekiz seviyelerini sizlere verelim arkadaşlar. Detaylı bir şekilde analiz ettiğimi ben düşünüyorum. Peki daha kısa vadeye bakalım. Daha kısa vadeye baktığımızda beş saatlik grafikte e, tabii daha farklı bir periyot olduğu için burada düşüş trendi daha erken başlamış. Ve ben buradaki düşüş trendinin başladığı noktayı da bakın burası yükseliş trendi. Pardon arkadaşlar.
Fırçamı düzelteyim. Bakın burası bir yükseliş trendi. Bu yükseliş trendi bitmiş ve düşüş trendi başlamış. sekiz kırk bir noktasından beş saatlik bazda düşüş trendi başlamış diyebiliriz. Ve burada da e, bizim sekiz otuz ikiler, sekiz otuz birlere kadar bir e, yukarı doğru toparlanmamız ol-, olabilir. Ama bu seviyeye geçmedikçe biz e, düşüş trendi içerisinde kalırız diye düşünüyorum beş saatlik bazda. E, dikkat edin, beş saatlik bazdan bahsettim. Peki arkadaşlar, e, dolar sinyallerini gösterdik. Günlük duruma baktık. beş saatlik duruma baktık. Haftalık ve aylık durumla etkileşimine baktık. Çünkü önemli haftalara giriyoruz. İki hafta bizim için önemli demiştik. Yine e, yine orta ve uzun vadedeki analizde de bahsetmiştik. Orta uzun vadenin kaderi önümüzdeki iki haftaya bağlı. Yeni rekorlar e, bu noktada iki hafta sonunda gelebilir veya gelmeyebilir. Bu iki haftaya bağlı diye konuşmuştuk arkadaşlar. Bunları da yine kanalımızdan isterseniz izleyebilirsiniz. Ancak şu an halen e, haftalık veya bazda ve aylık bazda yükseliş trendleri devam ediyor. Oradaki koşullar iz-, e, ne olduğunu öğrenmek istiyorsanız da e, dünkü yaptığımız analizi izlemeniz gerekiyor. Peki biz şimdi yine günüm, günümüze, yani kısa vadeye dönersek e, biz şimdi dolara baktık. Dolar endeksine bakalım arkadaşlar. Yurt dışında neler oluyor? Yurt dışında neler oluyor diye baktığımızda aslında dolar endeksi arkadaşlar çok ilginç bir şekilde biz iki gün öncesinde, yani ayın yirmi ikisinde e, Perşembe günü arkadaşlar, iki gün öncesi dediğim iki işlem günü öncesinde yükseliş trendine girmiştik. Ancak oradaki yükseliş trendi çok kısa kaldı ve tekrardan düşüş trendi başlamış gözüküyor. Ve buradaki hareketin daha da alt noktalara gitme potansiyeli olabileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla dolar endeksindeki zayıflık e, doların yükselmesini sınırlıyor olabilir. Peki Amerikan on yıllıkları nasıl? Amerikan on yıllıklarına da baktığımızda aslında burada e, geçtiğimiz hafta da bahsediyorduk. Yukarı doğru bir potansiyel olduğundan bahsediyorduk. E, kaldı ki burada bir yükseliş trendi başlamış gözüküyor. Hatta bugün oldukça sert bir şekilde yukarı doğru gitmiş. Bakın burada e, bir altmışlara kadar yükseldikten sonra sonrasında tek, tekrar çok sert düşmüş. bir elli beşte şu anda bir elli altılarda geziniyor. E, ancak biz halen bir elli altıların üzerinde kaldıkça yükseliş trendinin devam edeceğini söyleyebiliriz. E, buradaki hareketler tabii ki dolar T L'yi de doğrudan etkileyecektir diye düşünüyorum. Şu anki harekete baktığımda birazcık sıkıntı var bu bir elli altı bir elli yedi bölgesinde geçmekte zorlanıyor. Bakalım neler olacak. Şuradaki düşen kanalı çizdiğimizde yine karşımıza çıkan bir altmışlarda bir direnç olduğunu bizlere gösteriyor. Evet arkadaşlar, şimdi tekrardan dolar tarafına dönelim. Özetimizi yapalım artık. Yarın da sizlere umarım faydalı olacak bir not olur. Peki dolar T L'de sekiz kırk altı e, bölgesel tepemizden tepe noktamız test edildi ve oradan geri gel-, geldi. sekiz kırk altıdan düzeltme meydana gelmesi gayet doğal. Yarın düşüş trendi başlama riski var. sekiz otuz kritik nokta olacak. Peki destek burada sekiz yirmi dört, sekiz on sekiz, direnç ise arkadaşlar burada sekiz otuz iki yazmak istiyorum. sekiz otuz yediyi hatırlarsınız. sekiz kırk altıyı da arkadaşlar burada yazıyoruz. Yine uzak noktada sekiz elliyi yazabiliriz. Ani bir hareketle yukarı doğru atmak isterse. Peki bir de arkadaşlar ee, şimdi şu yazıyı ben bir düzelteyim öncelikle ki rahat görün. Hemen kaydedelim. Şimdi burada e, son bir şeye daha bakmak istiyorum. Burada e, geçtiğimiz hafta biliyorsunuz e, bir müdahale olduğunu hükümet yetkilileri, devlet yetkilileri de açıklamıştı. E, peki bu harekette yine bir e, müdahale var mı diye sorarsanız arkadaşlar, e, tabii ki ben haber akışlı ben bunun müdahale olduğunu söylemiştim. Teknik manada da bazı ipuçlarını birleştirmiştik hatırlarsanız. Şu anki grafiğe baktığımda, teknik olarak baktığımda arkadaşlar benim tecrübeme göre burada e, bu şahsi görüşümdür. Ben teknik manada baktığımda burada bir müdahale yok arkadaşlar. Bu benim e, şahsi görüşüm, tecrübelerime dayanarak baktığımda şu anki harekette bir e, müdahale olmadığı kanısındayım. Bakalım ilerleyen günlerde ne olacak diyelim. Şimdi biz dolar analizini burada bitiriyoruz arkadaşlar. Şimdi e, euro ve diğer paritelere baktıktan sonra borsaya geçeceğiz. Bitcoin'e bakacağız ve Ethereum'e bakıp videomuzu tamamlayacağız. Peki Euro U S D'ye baktığımızda Euro U S D'de arkadaşlar burada halen yükselen bir trend gözlemliyoruz. Ee, burada biz bir yirmi üzerinde kaldıkça yükseliş trendinin devam edeceğini konuşabiliriz. Euro Türk lirasına baktığımızda yani hemen hemen benzer bir hareket olmasını bekleriz. Evet arkadaşlar, benzer bir hareket var. Hatta çizdiğimiz Fibo seviyesine de e, karşılık gelen bir nokta var. E, bunu Cuma günü çizmişiz. Bakın dokuz doksan altı dokuz doksan yedi seviyesi bizim için önemli. Bu seviyenin üzerinde kaldıkça Euro Türk lirasında yükseliş trendi devam eder. Ancak burada da yine yarın düşüş trendinin başlama riski olduğunu sizlere söylemek zorundayım. Yine aynı şekilde on bir buçuklar sterlin tarafında önemli. Bu seviyenin altında kalırsa düşüş trendi başlayabilir diye sizlere aktarabiliriz yatırım tavsiyesi olmadan. Peki notlarımızı buraya koyduk, kaydediyoruz ve artık borsa tarafına geçebiliriz. Evet, borsa tarafında arkadaşlar bugün güzel şeyler oldu. Ee, yeniden bir yükseliş trendi içerisine girdik. Hangi seviyeden girdik derseniz arkadaşlar yüz otuz beş bin beş yüz seviyesi kabaca bizim yükseliş trendimize başlangıç noktamız olarak e, ben düşünüyorum. yüz otuz beş bin üç yüz veya yüz otuz beş bin beş yüz seviyesinden bir yükseliş trendine girmiş durumdayız. Biz bunu yüz otuz beş bin iki yüzler yani bin üç yüz elli iki seviyesi olarak kabul edelim. Ve biz e, burada da yüz otuz altı bin beş yüzlerin üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam edecektir. Burada yüz otuz dokuz binlere doğru giden bir potansiyel görüyorum. Bakalım ilerleyen günlerde neler olacak. Borsada şu an e, en azından kısa vadede e, şu direnci çizmemiz gerekiyor. Bakın şu direnci çizdiğimizde bu noktaya doğru, yani yüz otuz dokuz binlere doğru bir potansiyel oluştuğunu ve bu noktaya doğru gitmesinde çok zor olmayacağını düşünüyorum. Benim görüşüm, yatırım tavsiyesi olmadan. Peki yine Bitcoin tarafına geçelim. Bitcoin'de de arkadaşlar sabah saatlerinde, ee, daha doğrusu dün mü atmıştık, sabah atmıştık hatırlayamadım. Ee, sabah atmıştık arkadaşlar, yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Bitcoin'de arkadaşlar demiştik ki iki gün içerisinde e, bizim yükseliş trendine e, geçip geçmeyeceğimizi iki gün içerisinde anlama ihtimalimizin doğacağını e, bahsetmiştik hafta sonu. Onu bulabilirsem göstereyim size. Evet, yirmi üç Nisan'da da yine e, kırk sekiz binden kırılırsa kırk üç bin. E, bu senaryo içerisinde de kırk sekiz bin elli bin bin tepki yükselişi olabilir demiştik. Şöyle bir bakalım bulabilecek miyiz? Evet. Şimdi buldum arkadaşlar. Zamanınızı aldık, kusura bakmayın. Bitcoin'de düşüş trendi devam ediyor demişiz yirmi beş Nisan'da, yani bundan e, bir gün önce. E, iki gün içerisinde kırk sekiz binden dönüp dönmeyeceğimizi anlayacağız diye düşünüyorum demiştim arkadaşlar. Önemli bir seviyeydi kırk sekiz binler. Ve biz burada kırk sekiz binlerin birazcık altına gelsek de ne kadar geldik? Yok, gelmedik arkadaşlar. En düşük kırk sekiz bin üç yüzleri gördük. E, yanlış görmüşüm. Ve o noktadan e, biz döndük ve yukarı doğru devam ediyoruz. Yine göstereyim sizlere hatta o noktanın önemini. Burada Bitcoin'de bakın alttaki önemli destek noktasından kırk sekiz binlerden dönme ihtimalimizin olduğunu ve R S I'da da alt noktaya destek attığımızı gözlemlemiştik ve bugün de biz e, yükseliş trendine girdik ve burada e, çok sert bir şekilde yönünü yukarı doğru çevirmiş durumda gözüküyor. elli dört bin dört yüzler ve burada da bir üst noktada elli altı bin beş yüzler potansiyel olarak gözüküyor diye sizlere aktarabiliriz. Eğer elli dört bin beş yüzlerin üzerinde bir kapanış yaparsa elli altı binlere doğru gitmesi e, buradan işten bile olmayacaktır diye düşünüyorum Bitcoin tarafında. Peki Ethereum'da da öyle bir dönüş olmuş mu? Ben de bakmadım. Sizlerle beraber bakacağız. Evet, burada da bir yükseliş trendi içerisine girmiş gözüküyoruz. E, iki bin üç yüz yetmiş seviyesi var tahminimce. O seviyeye de bakıyoruz arkadaşlar.
Evet, iki bin üç yüz elli beş seviyesinden yükseliş trendine girmiş durumdayız. Eğer iki bin beş yüz beş üzerinde bir kapanış yaparsak burada yine rekor seviyelere doğru bir yükseliş hareketi devam edebilir diye düşünüyorum Ethereum tarafında da. Peki yeniden dolar tarafına dönüyoruz arkadaşlar. Yarın sekiz otuz bizim için önemli. Burayı takip etmeniz gerekiyor. Özetimizi de yine koyalım arkadaşlar. Ve artık yavaş yavaş burada videomuzu tamamlıyoruz. Ve kanalımızda da teknik analiz eğitimimiz konusunda bir tanıtım videomuz var. Bu eğitime katılmak isterseniz arkadaşlar katılım koşullarını öğrenmek için teknikanalizft at gmail nokta com adresine veya alttaki adrese mail atarsanız sizlere otomatik cevap, cevap gelecektir. Eğer gelmezse tekrar atınız arkadaşlar mail, sizlere cevap gönderirim. Hoşça kalın.